Cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri, Hazreti Ömer'in can dostu, dünyaları değiştiren ama dünyanın değiştiremediği, Kudüs'ün ve Anadolu'nun fatihi, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam tarafından ümmetin emini denilerek övülmüş büyük kahraman Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı konuşacağız. Bir insan düşünün, hayatının her köşesi istikamet. Bir kamet düşünün ki onu tahayyül etmek bile emniyet, ondan bahsetmek ise saadettir. Asıl adı Amir bin Abdullah'tı. Babasının adı Abdullah olmasına rağmen dedesi Cerrah'ın adıyla yad edilmesi, babasıyla arasında geçen enteresan bir imtihanı hatırlatır. Belki de bir insanın yaşayabileceği en zor imtihanlardan biriydi bu. Babasını öldürmek zorunda kalacaktı. Babası müşrikti. Oğlu İslam'a girdi diye ona yapmadığını bırakmamış, en ağır işkenceleri reva görmüştü. Halbuki onu ne çok severdi. Oğlunu en iyi şekilde yetiştirmiş, ona at binmeyi, ok atmayı, kılıç kullanmayı, ticareti ve okuma yazmayı öğretmişti. Fakat oğlunun Müslüman olduğunu öğrendiğinde adeta çılgına dönmüş ve onu defterden silmişti. Sanki 40 yıllık azılı düşmanı bellemişti Ebu Ubeyde'yi. Vahyin 15. yılında Medine günlerinde Bedir Savaşı vuku bulmuştu. Bu savaş, kardeşin kardeşle, dostun dostla, evladın babayla karşı karşıya geldiği büyük bir imtihandı. Hazreti Ebu Bekir Özoğlu Abdurrahman ile, Hazreti Ali kardeşi Akil ile Musab bin Umeyr ağabeyi, Ebu Aziz ile Talha bin Ubeydullah ağabeyi Osman ile Hazreti Hamza ise öz kardeşi Abbas ile savaşacaktı. Hazreti Ömer kabilesini açıkça uyarmıştı. Sizden biri savaşta karşıma çıkarsa elimdeki kılıçla onu paramparça ederim. 2 metre boyu ve muazzam heybeti olan koca Ömer'in korkusu tüm sülalesine yetmiş, hiçbiri savaşa katılmaya cesaret edememişti. Ebu Ubeyde ise düşman saflarında yer alan babasından sürekli uzak durmaya çalışıyordu. Ne yaptıysa bir türlü kaçamıyor, babası ısrarla karşısına çıkıp öldürücü hamleler yapıyordu. Ebu Ubeyde bağırarak, "Çekil önümden baba, seni öldürmek istemiyorum, beni buna mecbur bırakma," dese de babası vazgeçmiyordu. Bu bir iman mücadelesiydi. Babaya oğula bakmazdı. Ebu Ubeyde ne kadar sıyrılmaya çalışsa da sonunda köşeye sıkışmıştı. Ya ölecek ya öldürecekti. Başka çare kalmadığını görünce bir darbeyle onu yere serdi. Bu acıdan daha büyüğü olabilir miydi? Sürekli hidayeti için dua ettiği babasının müşrik olarak ahirete gitmesi canını yakarken, imtihan gereği bunun kendi eliyle olması kim bilir kalbini nasıl kanatmıştı? Mecbur kalmasa kılına zarar gelsin istemezdi. Babası için çok gözyaşı döktü ancak sabretmek zorundaydı. O gün imtihanların en büyüğü onun nasibine düşmüş ve bu olay üzerine Mücadele Suresinin 22. ayeti nazil olmuştu.
Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerin, babaları, oğulları, kardeşleri veya soyları sopları olsa bile Allah ve Resulüne düşmanlık edenlere sevgi beslediklerini göremezsin. Ebu Ubeyde radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz'den aleyhissalatu vesselam 13 yaş küçüktü. Kureyş'in dahilerinden biri sayılacak kadar keskin bir zekaya sahipti. Bu aklın ötesindeki güzel ahlakı onu İslam'ın ilk günlerinde vahyin aşkıyla boyamıştı. Hazreti Ebu Bekir Müslüman olduğunda bu sevdasını en yakın dostlarıyla paylaşmış. İçlerinde Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın da bulunduğu o yiğitler hemen İslam'a sarılmışlardı. İlk günler çetin ve işkence doluydu. Babası onu hapsetmiş, aç bırakmış ve dövmüştü. Nihayetinde Peygamber Efendimizin izniyle Habeşistan'a hicret eden 101 Müslüman arasında yer aldı ve orada 7 sene kaldı. Fakat Resulullah hasreti ağır basınca nübüvvetin 13. yılında Mekke'ye döndü. Ardından da Medine hicreti başladı. Peygamberimiz muhacir ve ensar arasında kurduğu kardeşlik köprüsünde Ebu Ubeyde'yi teslimiyet kahramanı Muhammed bin Mesleme ile kardeş ilan etti. Emniyetin timsaliyle teslimiyetin timsalini buluşturmak ancak nebevi bir bakışın tecellisi olabilirdi. Hicri 3. yılda Uhud Savaşı patlak verdi. Savaşın seyri okçuların tepeleri terk etmesiyle değişince Müslümanlar iki ateş arasında kaldı. Peygamber Efendimizin rubai dişleri kırılmış, kendisi için kazılan bir çukura düşmüştü. Etrafında kalan 20 kahraman, tarihin görmediği bir fedakarlık destanı yazıyordu. Kimi oklar için başını siper ediyor, kimi bedenini kalkan yapıyordu. Ebu Ubeyde de o can pazarında Resulullah'ı korumak için devleşiyordu. Peygamberimiz çok kan kaybetmiş, ayağa kalkacak takati kalmamıştı. Hazreti Ali su getirmiş, Talha bin Ubeydullah ise dizlerini yere koyarak, "Ya Resulallah, gel sırtıma otur" demişti. Ebu Ubeyde, Efendimizin yüzüne saplanan miğfer halkalarını görünce Hazreti Ebu Bekir'den müsaade istedi. Allah rızası için bu işi bana bırak. Halkalar derine saplanmıştı. Eliyle çekse Efendimizin canı çok yanacaktı. En az acı verecek yöntemin dişleriyle çıkarmak olduğunu fark etti. İlk halkayı çıkardığında ön dişlerinden biri şehit oldu. İkinci halka içinde aynı fedakarlığı yaptı ve diğer ön dişi de koptu. Ağzından kanlar boşalırken tek bir şey sordu. Rahatladın mı ya Resulallah? Miğferin acısından kurtuldun mu? Efendimizin "Evet, rahatladım" diyerek ona dua etmesi Ebu Ubeyde için her şeye bedeldi.
Ebu Ubeyde her gazvede Resulullah'ın yanındaydı. Hudeybiye'de sükunetin, Habat gazvesinde yaprak seferi, açlığa rağmen sabrın ve itaatin simgesi oldu. Zatüselasil gazvesinde Resulullah ihtilafa düşmeyin buyurduğu için komutanlık hakkından feragat ederek Amr bin As'a tabi oldu. Bu, makam ve mevki için değil, İslam'ın selameti için atan bir kalbin tezahürüydü. Onun bu yüksek karakteri sebebiyle Peygamberimiz, Yemenlilere rehber olarak onu gönderirken şu muazzam övgüyü yaptı. Her ümmetin bir emini vardır. Benim ümmetimin emini de Ebu Ubeyde'dir. Hazreti Ömer, hayatı boyunca bu vasıflara sahip olmaya özenmiş ve halife olduğunda bile, bu oda dolusu Ebu Ubeydem olsa da onlarla Allah'ın dinini dünyaya yaysam diyerek ona olan hayranlığını dile getirmiştir. Kudüs'ün fethi de kılıçtan ziyade bu güven ve ahlakla gerçekleşti. Hristiyan liderler şehri bizzat Hazreti Ömer'e teslim etmek isteyince Hazreti Ömer Kudüs'e geldi. Ebu Ubeyde'nin basit ve küçük çadırını görünce gözyaşlarını tutamadı. Ey Ebu Ubeyde, dünya hepimizi değiştirdi ama seni asla değiştiremedi. O ordusuna ziyafet çektirirken kendisi birkaç hurmayla yetinen bir komutandı. Ebu Ubeyde bin Cerrah, Şam, Suriye, Antakya ve Anadolu'nun büyük bir kısmının fethine vesile oldu. Onun için asıl olan toprak değil, gönül fethiydi. Fethettiği yerlerdeki gayrimüslim halka gösterdiği adalet ve merhamet, kitlelerin İslam'a ısınmasını sağladı. 58 yıllık ömrüne binlerce yıllık bir iz sığdırdı. Şam'daki veba salgınında askerlerini bırakıp gitmeyi reddederek şehadet şerbetini içti. Bugün Ebu Ubeyde ismi bir şahsın çok ötesinde bir kavramdır. Zulme karşı duran, dünyalıklara tamah etmeyen ve istikametini bozmayan her müminin sığınağıdır. Rabbim bu zamandaki Ebu Ubeyde'leri ümmetin imdadına yetiştirsin ve bizleri onların yolundan ayırmasın. Ne olursa olsun bu acıdan daha büyüğü var mıydı? Sürekli hidayetine dua ettiği babasının müşrik olarak ahirete gitmesi ayrı yakarken, bunun imtihan gereği kendi eliyle olması canını nasıl da yakıyordu. Mecbur kalmasa bırakın öldürmeyi, babasına zarar gelsin istemezdi. Çok gözyaşı döktü. Sabretmek zorundaydı. O gün imtihanların en büyüğü onun nasibine düşmüştü. Sema kapıları açıldı ve Mücadele Suresinin 22. ayeti bunun üzerine nazil oldu. Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerin, babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları olsa bile Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenlerle dostluk kurduklarını göremezsin. Ebu Ubeyde radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan 13 yaş küçüktü. Kureyş'in iki dahisinden biri olarak anılacak seviyede bir zekaya sahipti.
Bu aklın belki bin kat ötesinde olan güzel ahlakı ise onu İslam'ın ilk günlerinde vahyin aşkıyla boyamıştı. İlk vahiy geldiğinde bu aşk Nebiler Serveri'nin hanesine düşmüştü. Önce Hazreti Hatice annemiz Müslüman olmuş, ilk namaza duran kadın olma şerefine kavuşmuştu. Ardından Hazreti Ali ve Zeyd bin Harise o aşkın şerbetinden içmişti. Hemen sabahında Peygamberimizin sırdaşı, yoldaşı, hicret arkadaşı Hazreti Ebu Bekir Müslüman olmuş ve sevdasını en yakın dostlarıyla paylaşmıştı. Hepsi dosttu. Kalbi ve ruhu güzel kahramanlardı. Koştular, sarıldılar İslam'a. Hepsi ileride cennetle müjdelenenler arasına girecek, dini mübini ilk sırtlayanlar olacaktı. Bu 5 kişiden biri de Ebu Ubeyde bin Cerrah'tı. İlk günler çetin günlerdi. İşkence dolu, mihnet dolu yıllardı. Babası önce tehdit etmiş, malından mahrum edeceğini söylemişti. Etkilenmediğini görünce onu hapsedip aç bıraktı. Dövdü, işkenceler yaptı. Bunun üzerine Peygamberimiz izin verdi ve Habeşistan'a hicret başladı. Ebu Ubeyde de 101 Müslümanla bu kervana katıldı ve Habeşistan'da tam 7 yıl kaldı. Fakat Resulullah hasreti zordu, Kabe hasreti zordu. Dayanamadı. Nübüvvetin 13. yılında Mekke'ye geri döndü. Tam da işkencelerin en çetin olduğu zamanlardı. Ardından ilahi müsaade geldi ve bu kez Medine hicreti başladı.